Selamünaleyküm.
Aleykümselam enişte, aleykümselam.
Evet.
Eniştem hoş geldin canım.
Şöyle merhaba diyeyim, kusura bakmayın. Merhaba Tür Bey. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür enişte, sen nasılsın? İyisin kardeş.
Allah'a şükürler olsun. Abi bugün
Ne var ne yok enişte, ne zaman geldin?
bayağı oldu. Dört haftaya geçti. İşte haftaya pazar gideceğim.
Çok iyi enişte.
Ee, bugün de program varmış okulda.
He enişte.
Onu çekim yapacağım.
Aynen enişte. Biz de ona geldik enişte, böyle bir yoklayalım dedik.
Allah'ın izniyle. İnşallah. İnşallah.
Vallahi ben de okula geldim de.
Da yaşlı derviş amcaya yiğit o deveye hediye ederse ben kalırım. Sana yürüyen kardeşlerine de ben gidemem. Nasıl gidebilirim ki? Kaptağına gitmek zordur. Orada yılanlar, çıyanlar, devler, cadılar vardır. Peki kaptağına çıkmak için ne yapmak lazım? Hayaller kurmak lazım. Hayal kuran insan başarılıdır. Rabbim ne diyor arkadaşlar? Hayal, ben diyor vermeyecek, olmayacak işin hayalini kurdurmam diyor, değil mi? Önce hayal kuracağız, sonra hedeflere ulaşacağız.